Herkese selamlar. Tekrardan Horse Turk kanalında birlikteyiz. on yedi Haziran Pazartesi. Akşam Şanlıurfa altılı ganyan yorumlarımı paylaşacağım. Bir önceki videoda Bursa tahminlerimiz yayınlandı. Sıra geldi Şanlıurfa'ya. Bu arada bu bayram vakti değer verip bana vakit ayırdığınız için herkese te- teşekkür ederim. Beğeni yorumlarınızı beklerim. Herkesin bayramını bu vesileyle kutlar ve tahminlere geçelim. Birinci koşuyla, bu arada dokuz koşu var. Birinci koşuyla birinci altılı başlıyor. Handikap on beş, dört yukarı Arap bin dokuz yüz kumda. Favorimiz burada iki numara Radate Nizamettin Demir'le. Rakibi üç numaralı Arap Damat Ferit Yardımcı. bir numara Hızlıysan Yakala Aziz Akdemir. iki üç bir ön planda. yedi numaralı Sancaktır da yine Ali Şambar'la sürpriz olarak düşünebilirim. Sıralama iki üç bir yedi. İkinci koşu Maiden. üç yaşlı Arapların bin üç yüz metre mesafeli bir yarışı. Favorimiz beş numaralı Safkan Ceveran olacak. ikidir ikinci kalıyor. Mehmet Emin Doğan'la şanssızlığını kırabilir. Rakipleri iki numaralı Avcer Yusuf Cengiz. on beş numara burada Türtaç İsa Katar ve üç numara bir Nisan Ferit Yardımcı. beş iki on beş üç sıralamam bu koşuda. Üçüncü koşu yedili plase başlıyor. Burada bankomuz var. Hem birinci altının üçüncü ayağı için hem yedili plase için. Şart üç yarış. üç yaş Araplar bin iki yüz kumda. bir numaralı Saha Kraliçesi Aziz Akdemir aprantisiyle banko diyoruz. Dördüncü koşuyla ikinci altılı saat on dokuzda başlayacak. Handikap on beş bin dört yüz metre mesafeli bir yarış. Bu koşuda ise önceliğimiz bir numaralı oğlum Serhat Ferit Yardımcı'yla rakibi Handsome Like Aziz Akdemir. Daha sonra üç numaralı Leave Me Contigo İsa Katar ve beş numaralı Özay Sıla Şara İsa Akyavuz. bir iki üç dört düzeltiyorum bir iki üç beş bir iki üç beş şeklinde bir sıralamamız var. İlk ayakta. beşinci koşu meydan üç yaşlı Araplar bin üç yüz kumda start alıyorlar. Favorimiz dört numaralı Erişenberk. Son ikinciliğinden dolayı da e, burada birincisi Ali Şambar'la ilk atımız. Arkasından üç numaralı burada Emre abi aprantisi Levent Taptık. iki numara Balak Gazi Mahmut Ünlü ve on beş numaralı ekürlerden Sema Yıldızı İsa Akyavuz. Sıralama dört, üç, iki, on beş.
Geldik altıncı koşu, şart üç bir yarış, iki yaşlı İngilizler bin üç yüz kuma çıkıyorlar. Favorimiz burada da bir numaralı Safkan Habuse, e, grubun içerisinde tek yarış kazanmış isim zaten. Onun dışında bu arada aprantisi Ahmet Hasan Bayar var. Bir numarada. Rakipleri kimler olabilir? E, baktığımda altı numaralı Don't Tell Me My Mom Ferit Yardımcı. yedi numara Fire of Darkness Necmi Altın. sekiz numara Lucy Rain, Lucy Rain Girl Sami Kaplan. bir altı yedi sekiz sıralama olarak bu şekilde düşünüyoruz altıncı koşuyu. yedinci koşu Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası koşusu, şart beş üç yukarı İngilizler bin üç yüz kumda. Burada ise iki numaralı Yıldız Kıran Ferit Yardımcı, bir numaralı Silver Cloud Sami Kaplan ve üç numaralı Secret Soul İsa Keus. iki bir üç sıralama bu koşuda. sekizinci koşu Maiden üç yaşlı Araplar bin üç yüz kumda start alıyorlar. Favorimiz burada on üç numaralı Oyazade Ahmet Hasan Bayar aprantisi ile ilk atımızdır. Arkasından burada on dört numaralı Rüyada İsa Akyavuz ve on iki numara Nazlı Gonca Aziz Akdemir. on üç, on dört, on iki. Ve son koşuda da bankomuz var. Şart dört dişilere ait bir yarış bin dokuz yüz metrede bir numaralı Melisa Kızı Apranti Ahmet Hasan Bayar'la banko diyoruz. Kazanmasını bekliyorum. Bir numara tek. Tabi burada birbirini geçebilecek isimler çok fazla start oluyor ama yani ben bir numarayı biraz daha ön planda tuttuğum için yazdım tek, fakat kolay bir yarış olmadığını söyleyebilirim. Zaten ben bir numarayı yazmasaydım tek, buraya en az beş at yazardım diye düşünüyorum. O yüzden bir numarayı tek atmayı tercih ettim. Biraz da altılılarda maliyeti mecburen düşük tutmak adına böyle riskler almamız gerekiyor. Tabi sizler kendi güvendiğiniz ayaklara daha farklı yaklaşabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Böylece Şanlıurfa tahminlerini de burada bitiriyoruz. Herkese bol şanslar diliyorum.